Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Seçme sorulara devam ediyoruz. Seçme sorularda bu defa analitik geometriden bir soru seçtik. Yayınımızı başta söyleyelim tabii ki. Orijinal yayınlarından seçme bir sorudur bu. Analitik geometriyle ilgili bir soru. Bu sorudaki çıkarımımız, kazanımımız ne olacak? Dikkat edin, çok zor soru değil. Ama öğrenci artık atıyorum analitik geometride dikkat edin, burada 3 tane doğru var. Bunun içinde kayboluyor, ne aradığını bile unutuyor öğrenci. Tamam mı? O zaman bunu hiç kafayı karıştırmadan yorumlamayı öğreneceğiz. Başlayalım. Dik koordinat sisteminde verilen dikdörtgen bir evin pencerelerini ifade etmektedir. Pencerelerin her birinin çevresi 18 birimdir. Bu ve evin iki yüzeyinde toplam 5 tane özdeş pencere bulunmaktadır. Pencerenin kenarları analitik düzlemde eksenlere paralel olarak çizilmiştir. Buna göre bir birimlik yüzeyi 5 TL'ye boyayan bir usta bu evin iki yüzeyini kaç TL'ye boyar? Şuradan kurtulalım. K bölü 6 lüzumsuz bir şey olmuş. Şimdi ne arayacağım ben? Bu evin yüzeyini ne kadara boyarım? Pencerelerini boyayacak halim yok. O zaman ben derim ki şu alanı hesaplarım. Şu alanı hesaplarım. Şu pencerelerin alanını düşerim, çıkarırım. Geri kalanı A mı? Metrekareye de pardon birim kareye de 5 liraya boyuyorsa A çarpı 5'ten bütün boyamanın maliyetini bulurum. Yani benim bulacağım pencerelerin alanlarını bulup çıkarmak. Güzel. Bir pencerenin alanı şurada sarı ile verilen alandır. Bir tanesinin alanını bulacağız. Şimdi analitik düzlemde iş yapacağımız için arkadaşlar şöyle bir belirleyelim ya. Şunlardan şöyle yapalım arkadaşlar. Heh. Şu buraya gitsin. Çok mu büyüttük? Bu buraya gelsin. Tamam. Şunu silebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü çok kalın oldu. Görüntü olarak da çirkin görünmez. Şuraları uzatalım. Analitikte böyle çalışma kolaylığı var. Şimdi güzel. Yorum yapacağım. Şimdi 6'ya bölme var ya. 6A diyelim buna. A da diyebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. A D, M D, K D, L D. Önemli değil. 6A dedim. Neden bunu dedim? Şimdi 6A dediğimde x değerim benim. 6A olduğunda x yerine 6A yazdığımda sonuç y eşittir 3x doğrusunda ama. Doğruların üstünde. Y, x yerine 6A yazdığımda sonuç ne oluyor? Burası 18A oluyor. Şimdi peki. Başka ne oluyor? Şuraya da 6B diyelim. B de hiç sıkıntı değil de. Bak amacım şurada kesiri kullanmak. X yerine 6B yazdım mı? Y eşittir x bölü 6 doğrusunda 6B yazdım mı? 6'lar sadeleşecek B. Burası B oluyormuş. Güzel. Diğer doğru. Bunu da kullandım. Buna bakın. Y eşittir x doğrusu ne demektir biliyor musun? Y değerinin x değeri birbirine eşit olacak demektir. Buranın uzunluğu zaten gördüğün üzere bak. Şuranın uzunluğu nedir? 6B. Atıyorum şurada analitik düzlemde 5 olsaydı bura 5 olacaktı. O zaman buranın da 6B olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Evet.
Peki şöyle de diyebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Tamam, aynı şeydir. Değişmez. Yorumlayabilmek için. Şurada 18A olduğuna göre karşıda 18A değil mi? Evet. Şurada 18A. Aynı zamanda y eşittir x doğrusundan şura şuraya eşit olmayacak mı? Evet. Yani ilk bulduğum 18A, yani şu uzunluk buraya eşit olacak. Yani 6B'yi. İki tarafı da 6 ile sadeleştirdim mi? B eşittir 3A diye bir bilgi elde ederim ben. Yorumlamaya devam. Şimdi bana diyor ki pencerelerden birinin çevresi 18 birim. Çevre. Tamam mı? Şöyle iyice belirleyelim şunları. Çevreyi hesaplayacağım. Yani şu uzunluğu bulayım. Çevresini hesaplarken nasıl hesaplarım? Ezber gitme. Şundan 2 tane var. Bu uzunluk nedir? Bak şuranın tamamı 6B'ydi. Şurada 6A'yı çıkarırsam şu uzunluk ne olacak arkadaşlar? 6B eksi 6A değil mi? Güzel. Şimdi gelelim buraya. Peki şurayı nasıl bulurum? Aynısından bir tane de burada olacak çünkü. Tamam. Burası bunun üstüne ekledim mi çevreyi oluşturacak değil mi? Şuranın tamamı 18A değil miydi? Evet. Şurası B olduğuna göre burada B değil mi? 18A'dan B'yi çıkardım. B'yi çıkardım mı? Aynısından bir tane de burada var. İki tane var demektir. Çok özür dilerim. Şurayı düzgün yazayım arkadaşlar. Buradaki işlem hatamı düzelteyim. Şurada 6B eksi 6A'dır ya. Bundan iki tane var. Böyle düzenleyelim. Artı. Şurası 18A'dan B'yi çıkardım. 18A eksi B'dir. Bundan da iki tane var. Bunları topladığın zaman çevreyi verir bana. 18 imiş arkadaşlar. Peki güzel. İçeri dağıtırız. Sıkıntı yok. 12B eksi 12A artı. Bunu da içeri göndereceğiz. Umarım bir işlem hatası yapmadık arkadaşlar. 18A eksi B. Bundan iki tane var. 6B eksi 6A. Bundan iki tane var. Güzel. Güzel güzel. Bunu da içeri dağıttım mı? 36A eksi 2B eşittir 18. Bir düzenleme yapalım. 36'a'dan 12A çıktı mı? 24A. 12B'den 2B çıktı mı? 10B eşittir 18. Benim elde ettiğim son durum da bu. Peki sana şunu boşuna vermedim. B eşittir 3A. B yerine 3A yaz. Bak şimdi. 24A. B yerine burada 3A yazarsam, onunla da çarparsam 30A eşittir 18. 54A oldu toplam. Eşittir 18. A 18 bölü 54. 18'e böl 1, 18'e böl 3. Şurada düzenli şekilde yazalım. A 1 bölü 3 çıktı. B nedir? B de şurada gördüğünüz üzere A'nın 3 katı. 3 ile çarparsan 3 ile sadeleşir. B de 1 olur. Bak. Ben şimdi alanı nasıl bulacağım? İlk önce alanı bulayım.
Ya da bir daha doğrusu bir pencerenin alanı bulmak daha kolay. Pencerenin kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıdır alanı. Kısa kenarı neydi? 6B'den 6A'nın çıkarılmasıydı. Alan diyelim. 6B'den 6A çıkardığımı kısa kenar. Uzun kenar nedir? 18A'dan B'yi çıkarmaktır. Tamam. Eşittir. 6B. 6 ile çarp B1 de 6B 6 olur. Eksi A1 bölü 3 6 ile çarparsan 2. Çarpı A1 bölü 3 18 ile çarparsan 6. Eksi B de 1. 6 eksi 2 4. 6 eksi 1 5. 5 kere 4'ten 20. Bir tanesinin alanı 20 olarak çıktı. Şu pencerelerden birinin alanı arkadaşlar. Tamam. Peki. Birinin alanı, dikkat et. Bir tanesi. Bunların hepsinin alanı 20, 20, 20, 20, 20. Şimdi bütün alanı bulayım. Pencereleri düşeyim. Şuranın alanı nedir? 9 çarpı 15 değil midir? Evet. 15. Artı. Buranın alanı nedir? Şurada 9 olduğuna göre burayla bura. 9 çarpı 12'dir. 9 parantezine alırsan 15 artı 12. 9 çarpı bu da 27'dir. Bu ne yapar? Bütün alan ne yapar? 180, 60, 243'tür. Bütün alan. Ama pencereleri boyamayacağım. 20, 40, 60, 80, 100 birim kareyi çıkarırım. Benim boyayacağım alan neye dönüştü arkadaşlar? Buna çok dikkat etmen lazım. 143 birim kare. Her bir birim kareyi de 5 TL'ye boyayacağına göre 5 ne çarparsın? 140 ile 5 çarpı 715 de buradan. Ben bütün her yeri 7, bütün evin yüzeyini pencereler hariç boyayamayacağıma göre 715 TL'ye boyarım arkadaşlar. Burada benim kazanımım ne oluyor? Bu sorunun içinde boğulmamak oluyor. Ben niye analitik düzlemde, yani şurada bu kadar çalıştım da kafa karışıklığı yaşamadım? Ne aradığımı biliyorum. Çevre verilmişti. Çevreyi denklem haline şuradaki gibi döktüm. Buradan AB arasında bir ilişki yakaladım. Tamam. İlişki yine de ne olduğunu biliyorum ben. Bir tanesinin alanını buldum. Düştüm. Soru içinde kaybolma. Cevap Bursa.